Van Gogh, The Mad Artist, yani deli ressam. Ona deli dememiz belki de onu ne kadar az anladığımızın en büyük göstergesidir. Van Gogh otuz Mart bin sekiz yüz elli üçte Hollanda Zundert'te doğdu. Dünyada belki de onun adını bilmeyen kimsenin olmadığı Van Gogh'un bu ünü ve yüzlerce eseri arkasında bırakması için sadece otuz yedi sene ona yetmişti. Babası rahipti ve kendisi de rahip olmak istediğine karar vererek amcalarından ikisinin sağladığı olanakla Amsterdam İlahiyat Okulu giriş sınavlarına hazırlandı. Ama başarısız oldu. Daha sonra Brüksel'deki bir rahip okulunda öğrenim gördükten sonra bir madenci kasabası olan Borinag'da görevlendirildi. Ama rahip olamadı. Maden işçilerinin yoksulluğu karşısında inancını yitirdi. Parasının çoğunu işçilerin uğruna harcayan Van Gogh büyük bir yoksulluğa doğru sürüklendi. bin sekiz yüz seksende Paris'teki Goupil Galerisi'ni yöneten kardeşi olan Theo'ya mektup yazarak ressam olmak istediğini belirtti. Zaten biz de onun hayatını kardeşi Theo'ya yazdığı bu mektuplar sayesinde öğreniyoruz. bin sekiz yüz seksen ile seksen beş arasında kardeşinin gönderdiği paralarla anatomi dersleri aldı. Bu arada koyu renkli kontrastlarla dolu ilk tablolarını yaptı. Patates yiyenler, köylü kadın başı ve benzeri tablolar. Kısa bir süre Anvers'te kaldıktan sonra Paris'e giderek burada Pissarro gibi, Gauguin gibi çok önemli ressamlarla tanıştı. Bir süre için noktalarla resim tekniğini benimsedi. bin sekiz yüz seksende Toulouse-Lautrec'in öğüdüyle Arles'e gidip büyük ısrarlarla yanına çağırdığı Gauguin'i çok geçmeden silahla vurmaya kalkışarak ardından da bir bunalım sırasında kendi kulak memesini kesti. Gauguin'le aralarında yaşananlar onu olumsuz etkilemişti. Kardeşi Theo'ya olay bildirildiğinde Theo tarafından Arles Hastanesi'ne kaldırıldı ve burada bir süre dengeye kavuşup eski düzenini tekrardan sağlar gibi oldu ve kesik kulaklı adam, yani kendi otoportresini ve genç köylü kız gibi, Arles'li kadın gibi tablolarını yaptı. bin sekiz yüz seksen dokuz baharında kendi isteğiyle Saint-Remy yakınında bir akıl hastanesine yatırılıp sara nöbetlerine karşın peş peşe tablolar yapmayı sürdürdü. Burada yaptığı tablolar arasında servi ağaçları, hasat gibi tablolar bulunur. Daha sonra Auvers'e yerleşti ve Auvers o yirmi yedi Temmuz bin sekiz yüz doksan gününe ev sahipliği yaptı. Van Gogh çoğu zaman yaptığı gibi kaldığı yerden çıkıp tarlaya gitmişti. Fakat bu sefer döndüğünde göğsünde bir kurşun yarası vardı. İki gün sonra hayata gözlerini yumdu Van Gogh. Ölmeden önce şunları söylemişti ünlü ressam. Keder sonsuza kadar sürecek.